Haluk Bilginer'le mutlu bir evliliği olan şarkıcı Aşkın Nur Yengi ilk hamileliğinde hüsran yaşayan ünlülerden. Doktorlar ona en az bir yıl hamile kalmaması gerektiğini söylediler ama o iki ay sonra yeniden hamile kaldı. İlk bebeğini üç aylıkken kaybeden Aşkın Nur Yengi ikinci hamileliğinde sadece tuvalete gitmek için yatağından kalktı. Tüm hamileliğini yatağında geçiren Aşkın dokuz ay sonra kızı Nazlı'yı kucağına aldı.
Çok zor bir dönem geçirdim. Ee, yaklaşık on hafta kadar hiç kıpırdamadan yatmak durumunda kaldım. Plasenta previa hastasıydım. Bebeği altta taşımak e, deniyor galiba tıp dilinde.
Eşi.
Eşi altta taşımak.
Bebeğin eşini.
Altta taşımak deniyor ve kıpırdamamam gerekiyordu. Çünkü her kıpırdamamda ciddi bir kan kaybı yaşıyordum ve ikimizin de hayatı tehlikedeydi.
Knowing everything, but don't say a word to the teacher.